Devam ediyoruz. Masraflar kaleminden bir diğeri de elbette servis masrafları. İstanbul Umum, Ser- Umum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Günhan Sinar'ı ağırlıyoruz. Bu noktada merhabalar, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar Harika Hanım, hoş buldum.
Ee, Günhan Bey, şimdi dilerseniz e, söze UKOME toplantısından başlayalım. UKOME toplantısı e, yanılmıyorsam sekiz Temmuz'daydı, e, sekiz Ağustos'taydı, düzelteyim. Yapıldıktan sonra e, servis araçlarında, okul servislerinde de güncelleme geldi. En kısa mesafe bin üç yüz T L'ye çıkarıldı. E, ama tabii ki e, akaryakıt maliyetleri özellikle bu noktada çok yükseldi. Seçimin hemen ardından akaryakıt maliyetlerindeki artış hepimizin malumu. Sizi nasıl etkiledi ve bu rakamları nasıl değerlendiriyorsunuz? Buradan başlayalım.
Şimdi biz e, U K O M'ye yüzde seksen iki oranında bir artış teklif etmiştik servis araçlarımız için. E, yüzde altmış oranında bir artış öngörüldü. E, ilk dilimde de, yani sıfır bir dediğimiz ilk e, dilimde de yüzde altmış beş bir artış sağladık. E, şimdi tabii akaryakıt e, maliyetlerini şöyle anlatayım size. Ocak ayında, yani en son bizim zam aldığımız iki bin yirmi ikinin, iki bin yirmi üçün Ocak ayında akaryakıt yirmi iki liraydı. E, şu anda e, kırk liraya yaklaşmış durumda. Yani yaklaşık e, yüzde doksan e, bir artış olmuş. E, tabii ki bizim akaryakıt maliyetlerimizin yanında başka maliyetlerimiz de var. İşte asgari ücrete gelen artışlar, şoför maliyetleri, e, bunun yanında sigorta, kasko, yedek parça, lastik, e, bunların da tabii e, diğer e, artışlarıyla birlikte e, tabii biz de e, diğer sektörler gibi e, bu enflasyonist ortamdan oldukça etkilendik.
Evet, bu noktada peki e, en kısa mesafe için sizin talebiniz ne seviyedeydi? bin üç yüz T L olarak belirlenmiş. Sizin talebiniz neydi? Ne kadar arada makas kaldı?
Biz bin dört yüz, biz bin dört yüz kırk bir lira olsun istemiştik. Ee, en yakın mesafe sıfır bir için. Tabii bunlara bir de yüzde otuz beş e, rehber personel ücretleri de eklenecek. Bunlar rehber personel ücreti olmadan e, olan ücretler. E, rehber personelin kullanıldığı okullarda, işte anaokul, ilkokul, ortaokullarda artı yüzde otuz beşte rehber personel ücretimiz var. Şimdi yüzde seksen iki de olsaydı işin gerçeği, hani e, belki birkaç ay sonra yüzde seksen iki de gözüken eriyecek. Çünkü biliyorsunuz siz e, işin ekonomi boyutunu benden çok daha iyi takip ediyorsunuz. Merkez Bankamız e, enflasyon tahminlerini revize etti, değiştirdi e, ileriye dönük. E, dolayısıyla bir iki ay içinde belki yüzde seksen iki de alsaydık e, o artış da e, belli bir noktada eriyecekti. Yani biz her sene olduğu gibi e, İstanbul halkına, e, öğrencilerimize, velilerimize E, aslında biraz da fedakarlık yaparak e, sezona giriyoruz. E, bu şekilde de e, devam ediyoruz.
Yine bu noktada e, tabii ki belli maliyetlerin yansıtılması çok normaldir. Bu maliyetlerin çünkü kimse cebinden karşılayacak hali yok. Herkes bir ev geçindirme derdi halinde. Dolayısıyla evet bu maliyetler yansıyacak ama kötü niyetli uygulamaların da çok fazla olduğunu duymaya ve görmeye başladık. Ben yine e, basını tararken örnek vermek gerekirse altı kilometrelik bir yol için on yedi bin lira servis ücreti talep eden servisçiler olduğunu gördüm. Bu zaten tamamen hukuka aykırı bir uygulama. Sanıyorum sizler de aynı görüştesiniz. Haberin içinde sizin de görüşünüze yer verilmişti. Bu tamamen fahiş bir uygulamadır ki dönmüş zaten tüketici hakem heyetinden de. E, kendi keyfi fiyatlandırmalarını yapan servisçilere ilişkin neler söylersiniz?
Şimdi orada hemen küçük bir düzeltme yapacağım e, affınıza sığınarak. Orada o fiyatı talep edenler servisçiler değil, e, aradaki tur firmaları.
Estağfurullah buyurun.
Şimdi bizim e, işleyişimiz özellikle özel okullardaki, devlet okullarında da bir kısmında, küçük bir kısmında da olmakla birlikte ama genelde özel okulların hemen hemen hepsinde. Hani o televizyonlarda gördüğünüz haberlere konu olan, sizin de bahsettiğiniz bahse konu haberde e, o parayı talep eden aracı bir tur firması. Orada servisçi parayı almıyor. Özel okulda özel okul ihaleye çıkıyor. E, ya da işte taşıma işini bir şirkete veriyor, bir firmaya veriyor. O aracı firmanın yeterli oranda özmalı yok. O dönüyor benim meslektaşlarıma, benim meslektaşlarımla anlaşıyor. Yani orada parayı tahsil eden biz değiliz. Aradaki tur şirketleri, onlar e, bir komisyon alıyorlar ki bu komisyonlar yüzde ellilere varan komisyonlar. E, orada veliden de yüksek bir ücret alınıyor. E, bize de daha aşağıda bir ücret ödeniyor. Şimdi burada çözüm noktasında hep şunu söylüyorum. Yani özel okullara mutlaka e, hatırlarsanız geçen sene yine sizle bir yayın yapmıştık. Orada da söylemiştim. Yani özel okullara e, bir düzenleme yapılması gerekli mutlaka. E, neden bir düzenleme yapılması gerekli? Çünkü özel okul sahibi e, işini bir tur şirketine veriyor ya da bazen de kendi tur şirketi kuruyor. Ama bu tür şirketlerin öz mal araçları yok. Onlar dönüyorlar sahaya bize. Biz e, işte o bahsettiğiniz tırnak içindeki servisçiler biziz ama parayı alan servisçiler biz değiliz. Sonuçta burada hep ben şunu söylüyorum. Özel okullardaki aradaki aracıları çıkarsınlar. Bununla ilgili bir düzenleme yapsınlar. İstanbul Servisçi Esnafı e, özel okullarda e, bu tarife fiyatları üstünden her zaman taşımacılık yapmaya hazır. Hani hep özel okullarla ilgili sorunlar anlatılıyor. Yüksek ücretler alınıyor. İşte yüksek ücretler alınmasına engel olunmasının en büyük e, çözümü arada aracılar çıksın. Diğer devlet okullarının genelinde olduğu gibi direkt veliyle servisçi esnafı bizler muhatap olalım. Arada da o yüksek komisyonlar olmasın. E, bu şekilde bir düzenleme yapılsın. E, ve e, İstanbul halkı da aynı diğer devlet okullarının büyük kısmında olduğu gibi e, U K O M E fiyatları üstünden e, taşımacılık hizmeti alsın. Yani çözüm çok basit aslında.
Evet. E, peki şunu da sormak istiyorum. Şimdi biz bunu sizinle daha önceki yayınımızda da konuştuk diye hatırlıyorum. Ben çok önemsediğim bir nokta olduğu için her defasında bu başlığa ben bir yer ayırmaya çalışıyorum. Özellikle elbette insanların çocukları söz konusu olduğunda her zaman ve her konuya yaklaştıklarından belki on kat yirmi kat daha büyük hassasiyetle yaklaşıyorlar ve çocukları e, okuluna götürüp getiren servis elemanı, servis personelleri de E, doğrudan belki tanınması, yani tanınması gereken insanlar, veliler tarafından çocuğum kiminle muhatap oluyor, kimin kullandığı servis aracıyla okuluna gidiyor ve bu kişi kim tarafından düzenli periyotlarla denetleniyor şeklinde. Bu denetimleri gerçekleştiriyor musunuz? Çünkü yine e, sizin de belki konudaki görüşünüz daha da kıymetli olacaktır. Son günlerde, son aylarda, okulların açık olduğu aylarda özellikle Ee, çok yanlış bazı uygulamalar ve kötü niyetli servis kullanan kişilere de rastladık, güvenlik açığı yaratabilecek.
Gerçekten harika bir soru sordunuz. Şöyle, e, şimdi burada tamamen e, biz korsan taşımacılığın engellenmesini istiyoruz. Bahsettiğiniz taşımacılık türü korsan taşımacılık. Neden korsan taşımacılık? Şimdi İstanbul'da bir e, servis plakası aynı diğer ticari araçlarda, taksilerde, minibüslerde olduğu gibi bir tahdit uygulaması var. E, bir plakamız var bizim. otuz dört L A A sıfır sıfır bir, otuz dört L Z Z doksan dokuz kombinasyonlu tahditli servis plakamız. Şimdi bizim bu araçlarımızı kullanan şoförlerimiz ve rehber personellerimiz sürekli denetim altında. İşte Milli Eğitim'in, bakanlığın, işte diğer bakanlıkların, belediyenin, e, hatta e, emniyetin bile denetimi altında. Tabii bizim de denetimimiz altında. Şimdi bu şoförlerin psikoteknik raporları, sağlık raporları, sabıka kayıtları, alkol ve uyuşturucu muayeneleri. Bakın uyuşturucu muayenesine kadar bizim şoförlerimiz bu evraklarını sisteme girerek ancak o arabaları kullanıyor.
Evet, aslında burası için başlık attım.
Ama
Çünkü ne yazık ki madde kullanımı çok yüksek düzeylerde ve hele ki insanların çoluğunu çocuğunu taşıyan insanların böyle kötü alışkanlıkları olması çok büyük bir güvenlik zafiyeti yaratıyor.
aynen öyle, ama işte o plakanın dışındaki araçları kimlerin kullandığı belli değil. Yani tahditli servis plakası dışındaki e, araçları kim kullanıyor? Şoförleri kim? Hatta rehber personelleri bile yok da yani şoförleri kim? Bunları kim kullanır? Bunları kim denetler? E, mutlaka velilerimizin sizin de söylediğiniz şekilde e, öğrencilerini e, servislere verirken benim biraz önce andığım, söylediğim plakalar çerçevesindeki araçlara e, öğrencilerini taşısınlar ki onların şoförleri, onların rehber personelleri söylediğimiz bütün evraklarını sisteme girerek ancak o araçları kullanabiliyorlar ve sürekli denetim altındalar. Buradan da yetkililere sizin vasıtanızla e, bir kez daha hatırlatalım. E, lütfen İstanbul'da korsan taşımacılık için mutlaka gayret ediyorlar. Hem emniyet birimlerimiz hem e, Belediyemiz e, büyük gayretler içindeler ama İstanbul tabii çok büyük bir metropol. Burada el birliğiyle biraz daha gayret edelim. E, bu bahsettiğim otuz dört L A A sıfır sıfır bir, L Z Z dokuz yüz doksan dokuz kombinasyonlu tahditli servis plakası dışında taşımacılık yapılmasına siz değerli basın mensuplarımızın da desteğiyle engel olalım istiyoruz.
Peki Günhan Bey, şunu da sormak istiyorum size. Şimdi belgeye giriyorlar ya bu aracı kullanabilmek için. Belgeyi, belgenin ait olduğu kişiyle aracı fiiliyatta kullanan kişinin aynı kişi olduğunu denetliyor musunuz?
Sürekli denetleniyor, sürekli sahada denetim yapılıyor. Zaten aynı kişi olmazsa e, uygulamada yakalanırsa araç trafikten men ediliyor. Yani tahditli plakalı olmasına rağmen e, eğer aracı kullanan kişinin biraz önce saydığım evrakları yoksa, bu evraklara sahip bir sürücü değilse, araç tahditli plakalı araç olsa bile direkt e, trafikten men ediliyor. E, ta ki bu evrakları tamamlanmış bir sürücü araca atanana kadar, kaydedilene kadar araç e, trafiğe çıkamıyor, öğrenci taşıyamıyor. Yani denetimler inanın bu noktada çok yoğun. Özellikle e, bizim kayıtlı arabalarımız üstünde de denetimler çok yoğun. E, biz kendimizi sürekli denetliyoruz, eğitim çalışmaları yapıyoruz. İşte milli eğitim yapıyor, belediyemiz yapıyor, bakanlık yapıyor, emniyet yapıyor. E, rehber personellerimiz de aynı eğitim altında. Onlar da sürekli eğitim görüyorlar. Ama dediğim minvalde e, bu korsan araçları maalesef e, denetlemek mümkün değil. O zaman ne yapacağız? El birliğiyle bunların trafiğe çıkmasını Allah korusun. Yarın öbür gün telafisi mümkün olmayan sonuçlarla karşılaşmamamız için e, şimdiden e, bu noktada önlemlerimizi bütün İstanbul içinde el birliğiyle almamız gerektiğini düşünüyorum.
Onlar maliyetleri rehber personel taşımadıkları için mi düşürebiliyorlar?
Maliyetleri şöyle düşünüyor, düşürüyorlar. Bir kere e, biraz önce andığım gibi tahditli servis plakaları yok. Bu bir maliyet. İşte araçları düşük model araçlar, bakımsız araçlar, bu bir maliyet. Şoförleri sigortasız, kayıtsız, hiçbir evrak almıyorlar. Tabii bu bahsettiğim evrakların bir maliyeti var. Tabii dolayısıyla e, çok daha ucuza ama güvensiz, e, ne olduğu belli olmayan bir taşımacılık yapıyorlar. İşte bazı velilerimiz hani bunlara tevessül edebilirler. Hani biraz daha ucuz taşımacılık ama Allah korusun e, daha sonra kötü bir olayla e, birbirimizin karşısına çıkmayalım, bu konuları konuşmayalım, e, daha iyi şeyler konuşalım istiyoruz. O yüzden bunlara mutlaka velilerimiz dikkat etsin, bu araçları öğrenci vermesinler. E, yetkililer de denetimlerini e, daha çok arttırsınlar istiyoruz.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben aktardıklarınız için. İstanbul Umum Servis Aracı İşletmecileri Esnaf Odası Başkanı Günhan Sinar'ı ağırladıktan sonra haberi.
Ben teşekkür